Evet, Lada Samara'nın devir daimi değiştirelim dedik artık. <clears throat> Üstünden çıkan bu. Eski devir daim. Bayağı yıpranmış kanatları. Bir de bu altı kanattı. Altı kanatlı bir devir daimi üstünden çıkan eski olan. Ee, şöyle göstereyim. Şuradan falan da çürüme yapmış belinde. Altı kanatlı su da güzel basmıyor bu altı kanatlar. Yedi kanat falan takıyorlar bunlara. Yedi kanat falan takıyorlar. Ben aldım sekiz kanatlı olanı. Daha iyi su devir daim yapsın diye. Güzel bassın suyu. Kaloriferlere, motora gitsin diye. Şöyle. Yine orijinal Rus malı. sekiz kanat. Arasına getirelim, farkları gösterelim. Arasındaki fark bu. Yani iki kanat daha fazla bu. Güzel. yedi kanatları bile iyi. sekiz kanadı çok çok iyi inşallah olacak. Bu sefer bu sayede kaloriferlere falan daha iyi su dolaşımı yapacak. Sıcak su güzel gelecek. Kaloriferleri açtığımızda ikinci kademeye falan aldığımızda e, su soğuma yapmayacak. Daha iyi dolaşım yapacak yani su. Gösterelim. Şimdi silikonlayacağız. Tekrar contası takıp yeniden yerine yapacağız. Takacağız. Takarken şimdi video çekemeyeceğim. Çünkü tekim şu an. Hem video çek hem montaj bayağı zor oluyor. O yüzden takacağız artık. Ee, başka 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 diyeceğimiz poşeti alalım. Bir şey yok. Tavsiyem sekiz kanat yani. Taktıktan sonra da göreceğiz kaloriferlerin ısıtım, ısıtmasını, suyun dolaşımını, yedek su deposuna e, su basmasını da göreceğiz. Ne kadar oranda geliyor diye. Normalde rolantideyken falan e, kalorifere giden su hortumunu çıkartmıştım. Deneme yapmıştım. Hiç su gitmiyordu rolantideyken. Gaz verdiğimiz zaman gidiyordu. Bakalım bunda nasıl bir şey olacak rolantideyken. Yine onun da bir videosunu çekeceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Video iki dakika sekiz saniye oldu. Ee, başka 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 işte dediğim gibi yeni termos şey devir daimi de takınca üzerine Suyun ne kadar tazikli veya su bastığını göreceğiz. İki gün önce tekrar ben deneme yaptım bunu. Üstündeki eski devir daimden şu kalorifere giden su hortumu bizim. Bundan hiç su gelmiyordu. Rolanti'deyken gelmiyordu yani. Anca gaz vermek gerekiyordu. Yarı gazlarda falan geliyordu su. O da bu sefer kalorifer peteğinden su geçişine faydası olmuyor. Yani kaloriferleri açtığın zaman bu sefer içinden geçen azıcık suyu soğuttuğu için içeri soğuk hava üflüyordu. Yani bunların, Lada'ların sıkıntısı bu. Devir daim önemli. Hararet yaptırmaz. Ha, bunu bir de öyle söyleyeyim. Yazın da güzel olacak. Rahatlığı nasıl olacak? Su güzel dolaşım yaptığı zaman anlık olarak hararete kalkmaz araba. Orijinallerinde altı kanatlı takıyorlardı. Bu sefer yeterince suyu dolaşım yaptıramıyor. Araba hararet yapıyordu vesaire. Sıkıntılar çıkıyordu. Gerçi bizimkinin hararet sorunu yoktu. Kalorifer şey radyatörü falan bunun yıkamıştım ben, temizledim. Hararet sorunu yine yoktu. Ama rampalarda böyle bayağı biraz yükselmeye çalışıyordu falan. Ama bu devir daimlerle sorun olmayacak. Şöyle göstereyim. Orijinal hız hesabı. Tamam, şimdilik bu kadar derim. Fazla geç kalmadan takmaya başlayayım ben. Ondan sonra kayışlı mayışlı takacağız. Sente getireceğiz arabayı. Hazırlayacağız inşallah.